İstanbul güne kara bulutlar içinde uyandı. Zaten meteorolojinin de uyarısı bu yöndeydi. Sağanak etkili olacak dedi. İstanbul'la birlikte 7 il için uyarıda bulundu. Ve bu iller İstanbul, Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Yalova, Kocaeli ve Sakarya. Bu illerde çok kuvvetli yağış beklendiği duyuruldu. Bizler de İstanbul'da şu anda Haliç manzarasından son durumu ekranlarınıza getiriyoruz. Uyarılara göre Avrupa yakasında sağanak etkili olacaktı. Geride bıraktığımız bir saatlik zaman dilimi içerisinde meteoroloji yeni bir açıklamada bulundu. Yapılan son değerlendirmelere göre İstanbul, Bursa, Yalova, Kocaeli ve Sakarya çevreleriyle Balıkesir'in kuzey ve Bilecik'in kuzey ve batı kesimlerinin yerel olarak kuvvetli ve yer yer çok kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalı uyarısında bulundu.